Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün size çiğ köfte yapacağız evde. Etsiz çiğ köfte olacak ve çok fazla uğraş gerektiren bir şeyimiz yok. Bu makineden bende yok diyebilirsiniz. Onun yerine robotta da yapabilirsiniz. Robotu da kullanabilirsiniz çünkü aynı işlevi görüyorlar. Robot biraz daha hızlı yapıyor tabii ister istemez. Tarifime başlayacağım. Kişi başı yaklaşık bir bardak kadar yapacağız. Yazdan yaptığımız domates konservelerini kullanacağız. Konserveleri mutfak robotumuzda çekeceğiz. Domatesleri daha ince yapabilmek için soğanlarımızı da çekeceğiz. Hatta soğanların daha iyi makinenin bıçağına gelmesini istiyorsanız aynı anda domates ve soğanları koymanızı öneririm. Domatesler biraz daha aşağıya doğru çekecek zaten soğanlarımızı. İki parça da yapacağım. Makinem almayacak. Bir süre çektikten sonra domates ve soğanımızı içine sarımsaklarımızı ekliyoruz. 3 diş sarımsak ekliyorum. Onları da karıştırıyorum, çekmeye devam ediyorum. Gayet güzel bir kıvam aldı şu an. Bunu makinemize koyduğumuz bulgurumuzla birleştireceğiz şimdi. Bulgurla birleştikten sonra yoğurmaya başlıyoruz. O sırada da kalan malzemeleri ekleyeceğiz. Çiğ köftemiz hamur yoğurma makinemizde yoğrulmaya devam ediyor. Bu arada biz de isotumuzun içine sıvı yağ koyacağız. Bunun sebebi de isotun lezzetini tamamen vermesi, yağın içinde açması kendini. 4 bardak bulguru ölçüp koymuştuk. 1,5 konserve, yaklaşık 3 bardak kadar da, 3 su bardağı kadar da domates suyumuzdan koyduk, domates konservemizden. Isotumuzu Yağda açmamızın sebebi az önce de söylediğim gibi lezzetini daha fazla vermesi ve rengini de çiğ köfteye daha fazla vermesi. Açık renkli bir çiğ köfte çok fazla hoşunuza gidecek bir şey olmaz zaten. Isot ile yağı tam anlamıyla karıştırdıktan sonra bir köşeye alıyorum. Biraz daha kendisini salmasını bekliyorum isotların. Rengini vermesini bekliyorum. Bu arada bir tane limon kullanacağım. Limonları kabuklu şekilde dilimleyip yarım ay şeklinde yoğururken makinenin içine atacağım. Hem lezzet verecek hem de yumuşaklık sağlayacak. Direkt bu şekilde atıyorum limonlarımı. Limonlardan sonra salçamızı da ekliyoruz. Bu yaklaşık 20-25 dakika sürüyor. Şeyde dediğim gibi mutfak robotunda da yapabilirsiniz. Mutfak robotunda yaptığınızda da yine yaklaşık 20-25 dakika sürmekte. Bunları ekledikten sonra tuz, karabiber, pul biber ve kimyon ekliyorum. Tuzumu ben az tuttum, salçam tuzluydu. O yüzden siz daha fazla yapabilirsiniz. Ben yaklaşık 1,5 çay kaşığı kullandım. Siz 1,5 tatlı kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Salçayı 3 yemek kaşığı kadar kullandım. 3 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı kadar da biber salçası kullandım. Ancak bu sizin damak tadınıza ve isteğinize göre değişebilecek bir şey. Sonradan yoğurduktan sonra da salçayı ekleyebilirsiniz. Bir sıkıntı yaşamazsınız o konuda. Biraz daha yoğruldu. Limonlar kendini salmaya başlamış zaten. Nar ekşisi ekliyorum. Gerçek nar ekşisi olduğu için 1 yemek kaşığı kadar yeterli olacak benim için. Siz nar ekşili sos kullanırsanız daha fazla kullanabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Yoğurmaya başladıktan bir süre sonra kenarlardan yukarıya doğru veriyor. Onları da içine de tam anlamıyla karışması için, karıştırmak için spatula yardımıyla içine doğru ittiriyorum. Isotumuz biraz daha rengini verdi. Görebilirsiniz burada da. Yani yağ ile bütünleşmiş durumda. Rengini de tam anlamıyla verdi. Limonları çıkarttıktan sonra isot ve sıvı yağımızı da ekleyip yoğurmaya devam edeceğiz. Geldi. Makinemizi durduruyoruz. Yani biraz cıvık kalması gerekiyor çünkü yani ben hemen servis etmeyeceğim. Durduktan sonra zaten bulgur biraz daha şişip içine çekiyor. O hafif cıvıklığı gidiyor. Maydanozumu ekleyeceğim.
Maydanozla da bir süre karıştırdıktan sonra sıkıp servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Kıvamını da anlayabilirsiniz. Birbirine yapışır durumda şu an bulgurlar. Birbirini bırakmıyor. Hafif bir şey var hala. Cıvıklığı var dediğim gibi. Onu da bilerek ve isteyerek yaptığımız bir şey. 1-2 saat dolapta beklettikten sonra zaten o cıvıklığı gidip tam sıkılmak için, servis için hazır olmuş olacak. Afiyet olsun.